Şimdi bir e, hafız efendi var. Hafız efendi her gün Kur'an'ı hatmediyor. Geceleri de okuyor tabii ki hatmedebilmesi için ve tabii ki uykusuz kalıyor. Hocası ona diyor ki, evladım diyor, gözlerin kızarmış, çok yorgunsun, bitkinsin, hasta mısın yavrum? Hoca talebe ilişkisi yani bu. Diyor ki hayır hocam diyor, ben diyor Kur'an'ı diyor her gece hatmetmeye çalışıyorum diyor. Ya öyle mi diyor. Hoca ona bir ders vermek istiyor ve hem onu hani sağlığına kavuşsun, bu kadar kendisini yıpratmasın. Merhamet timsali efendim. Diyor ki evladım diyor, bu gece diyor Kur'an'ı bana okuyormuş gibi, yani ben seni dinliyormuş gibi okuyacaksın, tamam mı diyor. Peki. Ve ertesi gece geliyor, ne kadar okudun diyor. Hocam diyor Kur'an'ın ancak yarısını okuyabildim diyor. Güzel, peki diyor. Bu gece de diyor Kur'an'ı diyor sanki peygamberimizin huzurunda okuyormuş gibi okuyacaksın diyor. Yani gerçekten dehşet bir şey yani. Hafız Efendi sanki peygamberimiz karşısında onu dinliyormuş gibi daha dikkatli, daha itinali, böyle daha düşünerek, efendim manaları üzerinde düşünerek böyle okuyor. Aynı zamanda manaları üzerinde de düşünerek okuyor. Ve diyor ki hocası ne kadar okudun evladım? Diyor ki hocam ancak bir cüz okuyabildim. Peki evladım diyor. Bu gece diyor Kur'an'ı Cebrail aleyhisselam seni dinliyormuş gibi okuyacaksın diyor. Daha çok irkiliyor tabii. Ve sanki Cebrail aleyhisselam onu dinliyor. Mukabeleyi onunla yapıyor gibi, peygamberimizle yaptı ya. Sanki onunla yapıyor gibi diyor ki ne kadar okudun? Diyor ki hocam bir cüzün yarısını okudum diyor. Peki diyor evladım. Bu gece diyor Kur'an'ı Allah seni dinliyormuş gibi okuyacaksın diyor. Tamam mı? Peki hocam diyor. Ama ne yapacak? Şimdi başlıyor. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Buradan ileri gidemiyor.
Oraya geçelim.
Buraya geçemiyor.
Ne diyor çünkü hocam orada?
Peki hocası diyor ki oğlum, yavrum ne kadar okudun? Hocam diyor İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in'i geçemedim ben diyor. Neden evladım diyor. Çünkü diyor orada Rabbim bana diyor ki yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Ben Rabbime ibadet edemiyorum. Yalnız ona nasıl ibadet ediyorum? Ona karşı ben ibadet edebiliyor muyum? Ne kadar ibadet ediyorum? Buradan ileri geçemedim diyor. Haya ettim, utandım. İbadetlerime baktım, Rabbimin ayetine baktım, utandım ve buradan ileri geçemedim.